Aa, Uğur'cum adımı okur musun? Abi Renek oyna adamın adı. Geldin mi Apop?
Mehmet gitme Mehmet.
Safa'm geldin mi kanka? Gelsene CDC'ye geldiysen. Safa. Geldiysen. Ha şey gelmemiş.
Bilmeden sikem ne tamam.
Belki bizimki yetmemiştir. Ha söyle, ha söyle söyle canım, söyle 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 canım benim, söyle.
Ya cümleyi kuramadım abi.
Söyle canım benim, söyle söyle söyle. Söyle güzelim.
Abi beni tapa az çağırsan olur mu?
Olur canım benim, olur.
Olur.
Bak bana böyle böyle bununla gel Oğuz'um. Ya abi ben tapa az çağır beni. Bitti. Ya ikinciyi söyletmem sana. Bak ikinciyi söyletmem sana kanka. Baba benim böyle bilinsin.
Oo, nafir açık kaldı.
Oy, Gwen de açık ama. Gwen'i de ben mi aldım?
Osman'ı alıyorum. Köpek ya.
<laughs>
Akşam mesaiye sana jungle. Gel abi senin da yalayayım. Fat Host için yalamadığımız kalmadı. Senin ya <laughs> senin.
Kanal algoritmasını bitiren Apop duosu.
<laughs>
Sen Apopis'i tanıyor musun kanka?
Ya biliyorum abi ya tabii muhabbetim hiç olmadı da.
Aa nasıl oğlum? Çok kral adamdır.
Biliyoruz yani.
İyi yani ha.
Reisi o da mı? Ben o zaman dişleri fırçalayayım.
<laughs> Elimi esnetiyorum. Zopa tarzı oynar ha.
Dişimi fırçalayıp geliyorum abi.
Gerek yok kanka. Bugün ağzına vermeyeceğim.
Şey Leylü gülüşü yap abi bakayım.
Leyli gülüşüydü bu. Taliyah, Renata, Xayah, Kha'Zix. Jace diyecektim, banlamışlar. Ram'ın kafası Sante mi ya bu oyun? Bura aslında var ya Kenan de. Bura tank bir şey ya. Alakayı sormayın kanka şen yani. Ya hiçbir şeyi beğenemedim ya karşıya. Allah hiçbir şeyi beğenememiştim karşıya. Ignite işim ya. Ne diyorsunuz? Kırmızı ya. Kırmızı kırmızı çiğ pantır falan mı? Ben Malatyalıyım güzel kardeşim. Uğur abi tek kişi için 1+0 ev kafi mi? Ya ilk defa eve çıkıyorsan kanka, ilk evine çıkıyorsan bence gayet yeterli ya. 1+0. Ben de bir iki sene kaldım 1+0'da. 2 sene kaldım.
Bu oyunda remake olsaydı.
Senin için aldığım çarı gördün mü bro?
Oy da benim benle alaka.
Senin için ha. Burası bizim mahalle, anladın?
Burası bizim mahalle.
Sikin harika. Biliyorum kanka. Sikim harikadır.
Çalan şarkı neydi ya?
Yumurta soyup AFK'yı kalan kimdi bu işte? Bu lavuk.
Bu derken benim bir adım var.
Bu lavuk oğlum işte.
Sang Jinwo diyeceksin. Burası bizim mahalle. Hadi dillere düş.
<laughs> Milyonlar o çocuğu olmuş. Ye ye.
Gündemde o yazınca 113 çıkıyor. 330, 331 neydi?
Tam iki olacak. Ne oldu?
Baya kötü döndüm jungle'ı ya.
Upsi. Eksimet almalıydık sanırım. Şurada farm kaçırmazsak Gucci'yiz ya.
Uji. Ben Kha'Zix'i counterlamıyor muyum ya? Sanki izole olmuyor adam. Değil mi hiç?
İnan olabilir. Kaçırdık ya. Ve yaşlı mekanikler izin vermedi.
Hızlı dönmüşüm lan. Nasıl bu kadar hızlı döndüm ama?
Fotomuzu çek aha.
Ama Ignite'sız Shen oynayana da saygı duymayız mesela.
Kanka olmaz ya, Ignite falan bakma.
Vallahi izole vuramıyor lan. E bu adam... Uuu, benim picin güçlülüğe bak.
Bir tane de kule kanka. Ah.
Ah! <laughs> Benim çar fena bozuk ya.
Ananı bacının.
Kusura bakma bu durumdayız bro. Dive var mı?
Var var.
Var var. Geliyorum. Koşuyorum Kingo.
Harbi dive ha.
Geldim.
O korkudur bence. Bakayım. Güzel, çok iyi.
Al lan. Oh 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 oh.
Ya Oğuz ne kendin aldın ne ben aldım oğlum, aptal mısın am ya?
Aa. Abi hızlı pushlayacak diye yaptım.
Nasıl keseceğiz ki bunu? Kha'Zix. Öf, Taunt'un güzelliği, Panky.
Of. Bu flash yok, flash yok. Varmış. Şimdi yok. Bak hızlı pushladık, kestik.
Affetmedi Panky. Hadi ellere düş. Hadi dillere düş. <laughs> Normal Shen mi takılsak ya?
Lere düş. Güzel bir Türkçe şarkı playlisti lazım bana eskilerden.
Aynen.
Var mı öyle bir playlist?
Dive işim ya bro.
Daima. Ben Grabs oynayacaktım ihtiyar ama.
Tamam bro.
Geliyorum ama. Tamam.
Of.
Oo, şarkıya bak.
Harekete bak benim.
Geldim bro.
W'si yok adamın.
Var mı dayı?
W'si yok da benim de taunt'um yok.
İyi. Ne zaman?
8. 5. Büyük milyona şey yapacak o.
Okay okay.
Tamam.
Jina var herhalde bu orospu çocuğunun.
Yok ya tamam git kanka. Başka sana ben ulti bakarım. Upsi.
Orospu çocuğu diyoruz ama tanıdık değil değil mi?
Adam çocuğu ya.
Benim oğlum o benim.
Hadi dillere düş. Bu adam 6 oldu ha. Bu adam bize şey yapmaz ama.
Oğuz yardım var mı bro?
Var bro. Uçacağım onun göte.
Dive mı?
Bu adam niye bu kadar ayık ya?
Dive dive gitsene. Şeyi atsana ona, o skill'i atsana. Yapışmayı. Ulti atayım ben de sana.
Niye?
Anladın mı?
<laughs>
Kaç kaç. Kaçabiliyor musun? <laughs>
Ya Uğur abi ne adamsın ya.
Oğlum ölecek miydi ki adam?
Vallahi <laughs> beni vallahi kopar.
Adam ölmeyecekti ki oğlum.
Beni var ya abi. <laughs> Abi beni fena kopartıyorsun ya.
Ne oldu? Neye gülüyorsun kanka?
Öncelikle abi böyle gibi stun'ı yiyip kaldın ya kulenin.
Kanama bırak. Lak diye harbiden amıyım. Sen benim ekrana bakışı kesecektin kanka orada.
Ona gülüyorum ya. Vallahi beni kopartıyorsun şu hareketlerinle ya.
Uf, bu şimdi o Kalista'ya atmak vardı ultiyi ya.
Ulan ne güldüm ya. Hani böyle kalışın çok komikti ya. Böyle direkt stun'ı ağzına yedim, böyle bir durdun ya.
Koydum adamını. Gel be oğlum.
Güzel güzel.
Hadi be.
Hadi be oğlum.
Ne koyarım ha seni. Sen şunu mu alacaksın?
Allah haklısın ayı ya.
Yi.
Bossay Jungle'da duruyor ya. Kai Jungle ne salak ama. Bir de Kha'Zix o tip herhalde. Related Enemy 2. O adamlar nedense kuşla golem alıyor, red'i bırakıyor. Var mı Tabaday brom?
Dunno.
Oo.
Kanka sen de hemen tribe giriyorsun be Fioran. Ha salağın evladı.
Rezil izliyorsunuz yani. Adamın oto hata var mı?
Adamın ultisi yok.
Tamam. Birazdan oradayım.
Şöyle.
Yoksa sola böyle mı geliyor?
No fe. İyi. Bunun da artık bir teleportunun falan olması lazım ya.
Ne yapıyor lan gerizekalı?
Önce biz. Ultim var ama taunt'um yok. Sadece shield atarım gibi düşün.
Ben bunu s**eyim ki. Köpeğim ha.
Harbi köpeksin kanka koyayım. Adamın flash'i yok ha bro. Just saying.
Ama seni mi dinlemeliyim yoksa tempoyla dans mı edeyim?
Kanka tempoyla dans et ya. Ben sana sadece flash'i yok dedim vallahi.
Böyle sende şeytan tüyü mü var bilmiyorum ama beni doğru bildiğim şeyi unutturup tapa gelmeye teşvik ediyor.
<laughs> İyi. İstiyorsan ama dive'ı hazırlayayım ha.
Biliyor musun bunu? Geldim geldim. Yerim doğru oyunu amına koyayım.
Harbi hazırladım, gel gel.
LCK'de miyiz? Geldim.
Gel gel direkt dive. Oğuz direkt dive. Oğuz direkt ama bak koşarak dive kanka şu an.
Geldim geldim.
Koşarak dive. 3 saniye.
Girdim göte bunun.
Kha'Zix'e Kha'Zix'e. Ben sana ulti atacağım, rahat ol.
Gerek yok, gerek yok.
Oyun oyna. W'm geliyor. W'm geliyor. Benim şeyimde dur.
Çok iyi oynadık ama Oğuz NT'ydi. Harbi çok iyiydi.
Harbi NT'ydi bu arada ya.
Harbi hiç tehlikeli oynadık yani. Tam bir de geldiğim yere W düştü ya, orada var ya bir adam kessek ne güzel olurdu.
Nasıl ölmüyorlar ya?
Daha ölmediler. İyi iyi.
Ignite'ın olacak burada. Atacaktık birine.
Batır kütüra.
Oyunun bacısını
Yok bu oğlum, iyi olan. Bizimkiler de botta bir şeyler aldı.
İyi bari. Ha, bu fazla kaşındı. Oy.
Kaşığın götünü kaşırım ha koydumun çocuğu. Kardeşimle sikir sikişiriz yani. No flash.
Şey yaptım, 1.5 level geriye düştüm. A Word.
Yeah. Flash'ine flash.
Oyunu demeyiş halimiz bile Master 600 puana eşit.
Vallahi ya Oğuz'um çok iyi.
Demek ki biraz ciddi oynasak abi.
Ama bizim de makaramız bu kanka. Makara yaparak yani adamları s**me.
Mesela ben şunu iddia ediyorum. Uğur abi OTP olsa direkt 800 puan tek başına. En az.
Yok ya 950 falan kanka.
Var mı?
100 bir tık az.
Adam her el başka çar oynayarak
Takılıyor ha kanka.
yaz mevsim beraber <laughs> değil mi?
Lazım hepsi mi beraberiz ya bro. Ultim 48. Öldün mü?
Yok bro, ben ölür müyüm?
Oy, profesyonel köpek seni. <laughs> Pro köpek pro.
Ya ya.
Koyarım ha sana şimdi bir anda.
Sakallıdan kurtulduk, buraya geliyoruz, burada da azar yiyoruz.
Öldün oğlum, öldü. Aa ben mi öldüm? Pantheon bir anda flash mlash bro. Anasını, fentin bro.
Sakallıdan kurtulduk derken burada da köpek olma işi.
Profesyonel köpek Nafari Oğuz Kant. Deli Hasanoğlu.
Hadi be oğlum.
Seni. Aha biri ne oluyor? Aa. Buraya vuracağımıza minyonları alacaksın bro. Plate yok zaten.
Lan ananı Windows şeyi açıldı.
Allah Allah, Windows şeyi mi açılmış?
Bu AMD arayüzü aç. Bunu nasıl kapatacağız?
Alt R mi?
He.
Ben de her şeyi biliyorum ha. Farkında mısın?
Tabii abi, bilmediğim bir şey yok harbiden ha.
Adam her şeyi biliyor, her şeyi.
Mesela sen var ya çok iyi flört edersin ha bir kadınla.
<laughs>
Bayağı genel kültürün falan çok iyi.
Çok iyi tabii canım. Bambaşka seviyelerde genel kültürüm.
Ha mesela ben bir kadın olsam nasıl mesela muhabbete başlarsın benimle?
Oh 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 kadın oh oh oh. Ulti atıp bizim adamı öldürdüm.
Nereden kapatacağız ya?
Top turret'ı verdik ya yalan yere.
Case Alt R.
Kankalar ben gidiyorum da baymayın ya, harbi baymayın şu an.
Hallettim galiba. O iyi kurtuldun lan.
Vey. Vey.
Drop şey oldu ya.
Vey. Vey.
Gel gel s**eyim seni mal onun oğlu. Bu arada bu matchup'ta kesin benim bir Tiamat şekli yapmam lazım ya galiba chatim. Oh be. Yakındı. Belki.
Uğur abinin 22 yaşında olduğunu öğrendiğimde şok olmuştum ya.
Değil mi kanka? Sen kaç yaşındasın? 25.
Ben 25'im de işte hala abi diyor sana öyle bir
Yardım var mı?
yardım.
<laughs> Koydum aptalı seni ya. Fiol'dan Fiora no flash. Raidiniz Fiora no flash no re Oğuz. No ho ho. Fiora no flash no R. No free fall back. Şu an ya Fiora ile dövüşürüm. Ultim yakın.
Uğur abi.
Bak sendeyim. Ulti atarım. Girmek istiyorsan gir.
Ulti atma ya, yürü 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 brom.
Yo yo.
Yürü abi yürü, bırak ultiyi.
Yürüyorum, yürüyorum. Orianna'yı mı kurtarsam ultiyle ya? Ah sikkome. Gel gel. Fight back homie, fight back. Oğuz'um kurtardım seni.
Ulan var ya bak yemin ediyorum.
Bu kadar.
Ya sen sana ne diyeyim ki?
Bu kadar Oğuz'um, bu kadar. Gel s**imizi tokuşturalım brom.
Dayı sana ne?
Gel s**lerimizi tokuşturalım bro selamı.
Allah vallahi bak ULT'ye yapacağız ya.
Geldim işte dostum yüzün gülsün diye.
Ejderhayı vermemek lazım.
Ejderha mı?
Yep buddy. Lightweight.
Ejderha. İşte geldim dostum yüzün gülsün diye.
Çocuk gördüm baliç. Bulu bulu. Sesim yine mi az geliyor? Kafasına göre ses kısma işi başladı yine.
Ben gelemem brom.
İyi.
Dikkatli olun.
Aha.
Aha. Aha. Bro. Oğlum bizim bot lane falan bayağı iyi durumdaydı. Çok kötü orası derken değil mi? Hadi lan Oğuz. O nokta O. O nokta O. Hadi oğlum helal. Bas o görüşeyi.
Ah be. Niye bıraktın ki beni akodumun çocuğu?
Orianna sen ne yapıyorsun lan kanka? Hı? Ne o hareketler? Neye gidiyoruz? Pantheon gözünü seveyim ya.
Atakan oynayabilir miyiz?
Oynayalım. Kanka burada mevzu var da. Ya senin ben ananı bacını ya harbi.
Niye var ki?
Kuleyi de ver. Oğlum bu Fiora nefet olmuş. Şimdi gitti bedavaya. Bizim bot lane çok aptal ya.
Ben de mi öldüm? Ha. Ama tek tek gidip gidip ölüyoruz ki ya.
Onu da mı kaybettik ya? Sen adamların yaptığı şeye bak ya.
Adamlar Attacker mı yapıyor?
Ha, abi base TP baksana, beni dinle.
Yapamam şu an.
Vallahi bak set ona oyunu geri gidip. Koşuyorum abi bota. Nice. Güzel güzel. Abi domalma, geldim. Çok iyisin be.
Helal. Ulan var ya. You're no off by the way. Ultim 5. Gene ipten aldım ama seni.
Bak salağa bak.
Gene ipten aldım kanka ama ayık mısın?
Salağa bak.
Ulti attım sana.
W'm vardı ya zaten.
Koydum onun Oğuz. GGVP. Abi Atakan falan alalım kanka.
Burada oyun bitti biraz.
Bir şeyler almamız lazım ama.
Alacağız alacağız alacağız.
Hiçbir şey almıyoruz yani. Harbi hiçbir şey almıyoruz.
Geliyorum Kingo.
Ben öldüm ya. Flash atacağım.
Yo yo, biraz daha biraz daha şöyle. Vallahi geldim la.
Hadi be. Oynayabilecek mi ki?
Oynarım oynarım.
Uçar ne yapayım? Oğuz dalga mı geçiyor? Derken.
Ölmedim mi gerçekten?
Vay be NT.
Öldü diye bıraktım ya. Öldü diye bırak. Bilmiyorum ki char'ın limitlerini tam.
NT. NT. Harbi NT.
Nasıl ölmüyor ya? Keşke Atakan'a. Gerçi kesmem lazımdı burada. My bad.
NT, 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 NT bro.
Oynadım. Köpekler vurdu diye gördüm. Bıraktım. Bir anda köpekler döndü ya.
Ya biz vereceğiz Atakan'ı ya.
Demek ki pro.
Bro köpek değilmişsin kanka sen.
Harbi. O oç olduk.
Çakma köpek. Adamlar Atakan'ı da aldı. Soul'u da alacak. GG. Ya bizim şu an 5v5 forcelamamız lazım ama kazanabilir miyiz? Büyük muamma yani. Diyorum topa.
Kazanıyor olmamız lazım Kingo.
Ultim 35. Bunu da alırsa sıkıntı.
Çok da ya güçlü bir sol değil bu arada da. Of.
Attım ulti. Dayan. Geldim. W'm var. Ya taunt'umu bozdu. Taliyah piçi. Aha attım lan taunt'u. Burada abi bizim baron falan almamız lazım ki.
Bir ara oyunu ben Fire'ya gidiyorum.
Aptal. Bence şu an bizim baron yapmamız lazım.
Nice. Yap.
Harbi baron yapmamız lazım yani.
Bence yapalım. Go go.
Yürü yürü.
Bura direkt baron ya.
O skill'in cooldown'u ne kadar? Fiora burada da bir yaramaz ya o. Ben tanklayayım.
Ya yemez ya. Benim canım doluyor abi, sakin.
Ya da salak salak sağa sol yapma. S**tim ananı şimdi ha.
2K.
Kha'Zix geldi ama ne yapacağız?
2K'da smite atacağız.
Fight mı? Kanka W'm ne?
Bakıyorlar.
W'nin yanında falan oynayayım da.
Trollediler.
Güzel.
Bayağı iyi.
Baron'u reset. Oğuz Oğuz.
Doğru doğru geldi.
Çok iyi. Al Baron'u. Var mı? Yavaş yavaş. Bana gelip yanına W açacağım.
Benim çara baksana.
Çaldım. GG.
Bayağı iyi, bayağı iyi.
Devam mı ya? Orianna da burada.
Devam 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 devam. Talleye bro.
Bu şey, ben öleceğim.
Kuleye de vurabilirsin.
Ben öldüm kanka. Orianna'nın önüne geçtim yine. Hiç hoş olmadı ya. Aa yo, iyi oldu. Okey. Onu yapmasaydım Orianna ölecekti chatim. Report Fiora toksik, adamlar şeye bakıyor. Kalista aptalı, base at, base at ananı şimdi seni. Hadi be NT. Hadi be NT. Hadi
Adamın tipisini de aldık.
Bence huge.
As hocam as.
Lan şu kulenin gold'unu alamama işi ya. Çok üzücü.
At W basamaz lan.
Ölmeyecek ya lan. Bir şey falan atsam mı ya? Kalista slow falan. Bizi s**iyorlar burada.
Demezler gibi koşuyoruz. Abi sakin. Dondur kanını dondur. Buz ol. Geldim.
Base ulti yapacağım sana. Bakabilirsin.
Tamam.
Sendeyim şu an.
<laughs> Bizim komboya bak.
Bu ölecek mi şu Taliyah?
Aa! Yo yo. Midden gidiyor ama adam.
Tamam tamam, bir dakika bırak.
Bizimkiler base atsın, biz chase'leyelim.
Biz ikimiz oynarız.
Bak bak Kingo.
Taliyah. Öldürdüm Taliyah.
Kingo.
Yavaş yavaş.
Smited.
Aa, oynarız oynarız. Var mı?
Benim char.
Yok. Saldım.
Asal.
İyi oynadık ha.
Kingo yan yana duralım da.
Bana gel, W'm var. W'm var da Q'm yok ananı ya.
Ben de öleceğim.
Ya niye öyle mal gibi gidiyorsun ki?
Beni beklesen var ya.
Belli zaten.
Ay.
Ha, my bad, my bad.
Beraber giderdik ya.
Soul'u mu verdik kafamız?
Aynen verdik.
W'ma güvendim de Ignite öldüm ya.
Olsun. NT.
Ignite değil de şey yanmaya işte. Ne yaptık domuz kanlığımızı.
Büyük MR mı alsam ya?
Bizde AD carry yok galiba. Ben daha Kalista'nın bir şey yaptığını görmedim oyunda. Top'ı da pushlamıyor. Ne yapıyor ki? Hadi oğlum.
Çok kötü ulti. Kalista ne yapıyorsun oğlum? Şizofren misin? Adamlara arma.
Çıkın çıkın.
Tamam bitti kanka bitti. Bırak alsınlar. Yalnız Atakan'la Ocean Soul da kıyak ha. Biliyor musun?
Yok ya. Boş bence.
O yanda ben öleceğim dedi. Bir bakacağım sana da. Oyun bitebilir yani, attım. Attım. Xayah'a taunt attım bro.
Geldim abi.
Bitti oyun. Attım lan taunt'u gider ayak Oğuz.
Bayağı iyisin de.
Boklista'yla Boklane yani yaptı yine yapacağını ya. Değil mi ya?
Mez ya tutuyor. Gel TP gel oynayışa bak.
Ölüşe baksana. Sonra ona da W basmadı ha. Gel.
Mesin be.
Bot gapped. Kalis ya adam yazı falan da yazmıyor ha. Harbi lavuk yazı mazı dahi yazmıyor.
Harbi hasar attı bu oyun bana.
Attı değil mi kanka?
Vallahi.
Bana da attı.
Şu an bir monitörü götüme sokasım var.
Gözlerimden kan gelmeye başladı kınık. So sad, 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 so sad.